Senin ateist olduğun dönem hakkındaki düşüncelerin neler? Ya öyle çok böyle eve abartılı yansıtan bir tip değildim yani.
Ben şeyi hatırlıyorum ya. Senin laptopta sen takılıyordun bloglarda. Göstermiyordun bana. Herhalde velvele yapmıyordum. İşte mesela şeyi senin laptopunu karikateiste falan yorumlarını falan okumuştum.
Ha.
Ama öyle çok şey değildim.
Yani eve yansıtmıyordum çok ya.
Propaganda yapar gibi dolanmıyordum.
Ama şey yapan oluyordu mesela. Geliyor işte tanışlardan falan bir şeyler söylüyor. Mesela ben de kendi kendime. O zaman bir de Freud falan da okuyordum. Lan ne üf iğrenç bir şeydim ya. Şey neydi onun ismi? Böyle Freud'a göre işte insan şöyle olduğunda kendini tamamlanmamış hisseder ve ölüm korkusu duyar falan. Bak bunu da bu muhabbetten hatırlıyorum. Şevket dayıma söyledim bunu. Yo ne alakası var? <laughs> İbadetleri iyi değilse adam korkar. <laughs> Gel ben böyle Freud'dan bir şey okumuşum onu söylüyorum, saçmalıyorum. Tamam ölüm korkusu şöyle olur falan diye. Yo ne alakası var. Bir de şey etti, onu söyleyince cevap da veremedim. <laughs> Ha sizin oğlan uçmuş abi bu fix işte onu şey yapar. Altay biraz gidici gibi sanki. <laughs> Dayı BDT'ci çıktı diye.
<laughs> BTT'ci.
Beta ateist ACM ve Sigma Müslim dayı. Senin kitapların hakkındaki düşüncelerin nedir? Vallahi iyi ya. Seviniyorlar, amcamla konuşmuş. O çok hoşuna gitmiş falan. Mutlu oluyorlar yani öyle şeylere. Amcam beni televizyonda görünce ünlü olduğuma ikna oldu ya.